Oh man, sorry. I just said just step. Nice, good job, my friend.
Ne yapıyorsun?
Ooh, ooh.
Joyella mısın be?
Vallahi bir tık bir şeyler yaptık kardeşim.
Ya bir git ya.
<laughs>
Ne yapıyorsun abi dayı?
Bu ne lan?
Ayıp ama ya.
Bu ne lan? Amına koyayım elli tane. Oğlum siz Müslüm'ü nasıl vurursunuz lan? Amına sikerim ben bu oyunu.
Nice.
Hah, biri de sağda yine.
Nice.
Helal olsun be.
Thanks.
Joyella'sın sen be.
Neden döndün falan demedin?
Ben ne bileyim döndün.
Takımın hepsi B'ye koştu.
Adam kar.
Kara vurdu mu? Bir tane daha mı var?
Kar düştü, pitte olabilir. Pit. Nokta nokta.
Ay.
Bak sessizce girelim, bir anda patlayalım bak. Bak shift bas ver, shift bas, shift bas, shift bas. Bombalar atsın.
Arkadaşlar Joyella dinlerseniz ölürsünüz.
Shift basıyor ya burada.
Joyella Zula oyuncusu gelmiş C S'de taktik vermeye çalışıyor.
Oğlum ne diyorsun lan velet?
Dinlemeyin onu.
Bas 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 bas. Entry aldım be, entry fragger. Devam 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 devam.
Adam entry fragger yapmış.
O canı bir canı bir canı. O bir tane daha var. O gir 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 gir.
Lan görmüyorum ki.
Oğlum beni ne yapıyorsunuz? Cennete yolladınız amına koyayım.
Kör oldum.
Oğlum canı bir B'de, canı bir canı bir canı bir. Helal la oğlum, helal oğlum, adamsınız lan.
Nice hocam.
Eyvallah.
Kar pusuyor. Çok iyi.
Too long.
Nice.
Buna oyun bitti amına.
Long dead. Okay. Save'le kanka.
Oy!
Kapısı kapı geldi. Bir tane daha kapı. Adamın smoke var. Tünel mi geldi?
Ananın amı Galatasaray.
Gönüllerde yıldız, göklerde ay.
Kapı girdi.
Orospu çocuğusun Ay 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 ay.
Çık kırağı vur. Kırık geldi, kırık geldi. Bunu hemen kayda al.
Karbon yediler.
One upper mid.
Чисто. Откуда? А, это наш, наш.
Наш, да.
Joyella niye gidiyorsun?
Adam çıktı direkt kafasına tek attı, mal gibi kaldı ama.
А, шорт, да? Хорош.